Bir saniye özür, özür dilerim, şu an görüyor.
İngiltere ve
Bizi bir alın. E, Mikeno gemisi Gazze karasularında değerli izleyiciler. Hani bir gemi bile ulaşsa diyorduk. E, Gazze karasularına çok şey önü, başarılı diyorduk. E, Mikeno gemisi Gazze karasularında kırk üç gemi Sumud filosunda vardı.
Müthiş.
yirmi altısında İsrail müdahale etti. Ama aradan tabii giden, yoluna devam edenler vardı. Onlar dolaşıyordu. Nitekim Mikeno gemisi de Gazze karasularına ulaştı. Şimdi Canan Hocam, orada tabii İsrail askerlerinin de olduğunu varsayıyoruz. Ama bir gemi geldi. Şimdi o gemiyi mecburen karasularına yaklaştıracak İsrail ve içindeki yardımları da alıp ulaştırır diye tahmin ediyorsa, böyle bir beklentimiz yok İsrail'den, ama nasıl değerlendiriyorsunuz bir geminin bile e, Gazze'ye varmasını?
el koyabilir. Çok sembolik olarak çok fazla şey ifade ediyor. Yaklaşan gemideki kişileri de muhtemelen yine Aşdod limanında alıkoyacaklar ve gözaltına alacaklar. İsrail bunu yapıyor genelde, biliyoruz. Yardımları da biz dağıtırız diye alacaklar. Yardımlar Hamas'a gidiyor diyecek. Ancak bakın bunlar çok önemli eylemler. Şimdi Uluslararası Ceza Mahkemesi süreçleri başladığı zaman bunların hepsi delil olacaklar. Bu bir. Ee, İsrail medyası günlerdir bundan bahsediyor. Diyor ki Netanyahu'nun bir açıklaması var medyaya. Biz bu yirmi maddeyle birlikte Uluslararası Ceza Mahkemesi süreçlerini durdurduk. Bizim şartımız buydu. Bunu kabul edecekler. Yoksa bu anlaşma olmayacak diyor. Yani bu anlaşmanın ön şartı Uluslararası Ceza Mahkemesi, Uluslararası Adalet Divanı'na açılan İsrail davaları ve bununla birlikte Filistin'e açılacak bundan sonraki dönemde bütün davaları kapsayacak süreci anlattı uzun uzun. Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve İsrail'i kapsayan ve tabii ki İsrail'e destek olan diğer ülkeleri de kapsayan süreci anlattı. Neden bu komisyonda Kanada var, Fransa var? Hepsi İsrail'e destek oldular ve e, Filistin bu davayı açtığı zaman ve kazandığı zaman bu ülkelerin hepsi ve yöneticilerinin hepsi yargılanacaklar. Bir söz var, hep onu söylüyorum ben. Almanların bir sözü var. Eğer biz İkinci Dünya Savaşı için tazminat ödeyecek olmasaydık Berlin'in sokaklarını altın tuğlalarla döşerdik diye. Merkel döneminde dahi bu ödemeler devam etti. E, pek çok ülkeye Almanya tarafından. Dolayısıyla hem e, İngiltere'de hem hem de İsrail çok büyük yaptırımlarla karşılaşacak. Süreç devam ediyor. Bu baskılar tabii ki uluslararası kamuoyunun bu konuyu gündeme getirmesi bu ülkelerde baskı oluşturuyor ve pozitif yönde de ilerletiyor. Ha, tabii bu arada insanlar ölüyor mu? Maalesef ölüyor. Mart ayında başlayan bir ambargo var. Kitlesel ölümler başladı. Biz bu resmi süreçleri beklerken insanların orada yaşadığı dramı e, düşünmek bile istemiyoruz maalesef. E, olay çok vahim ilerliyor.
Evet.
Yalnız müthiş bir sevinç var şu an Arap medyasında.
Evet. Evet söyleme.
Şeyin geminin, Mikeno'nun <coughs> Gazze'ye yaklaşması üzerine muazzam bir sevinç var.